Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni güzel enerjimizle aynı anda burada kalp kalbe karşıyız. Güzel bir bakımla daha birlikteyiz. Bakalım neler söyleyecek kumun enerjisi. Gerek olduğu takdirde fincanda niyetle kapandı ve kartlarımın desteğiyle. Haydi bakalım başlayalım. Ee, sıkılmış, bunalmış bir kişinin derdinin belki de ya da düşüncelerinin bu aralar size karşı e, içlenme, e, gönül koyma, e, farkında olmadan yaptıklarınıza karşı sistemleriyle karşı karşıya kalabilirsiniz. E, bu taraftan durumu düzeltmek isteyip bir gitme kararı var. Aslında sanki bir yere gitmek ya da bir yerden sonrasında gidilip gidilmeyeceğini düşünürken e, dursa mıydım, devam mı etseydim diye böyle bir karamsar ruh hali. Bu ruh haliniz ise direnmeye ve e, gayretle durmaya devam etmenizle birlikte ancak size daha hayırlı, daha e, özel hissettirecek. Vazgeçen, pes eden taraf olmak istemiyorsunuz ya da bir şeyin vebalini almak istemiyorsunuz. Yani e, duygu eksikliği var bakın şurada. O boşluğun içindesiniz. Görmeniz gereken değeri, duymanız gereken e, özverili sözleri ya da yaklaşımları göremiyor olabilirsiniz. Bir takım e, kıskaç içinde olduğunuzu düşündüğünüz duygular size bunu yaşatsa da e, aslında hissettiklerinizle başka, sizin de şu anki planlarınız bambaşka bir yönde ilerliyor. E, ikilemden çıkartacak olansa her koşulda tamamen siz olursunuz bu durumu. Şimdi e, her yeni an yeni bir fırsattır aslında kişinin hayatında, eğer ki kişi isterse o fırsatlar kişinin hayatına açılır. Ancak bedeller ya da süreçler vardır. Bu sürecin arkasında, bu sürecin ya da sırasında e, kararlarınız çok önemliymiş. O yüzden aldığınız, verdiğiniz kararlar şu anki güncel konularınızı birleştirecektir. E, yeşim taşının enerjisini aktifleştirmek istemiştim ama sanki bir anda Aventurine'in daha size katkı olacağını düşündüm. E, çünkü şansa ihtiyacınız var ama iyi şansı yanınızda taşımak için kendinize ve duygularınıza güvenmek zorundasınız. E, yıldızınızın, yıldızınızı parlatmak, yükseltmek için bu aralar vereceğiniz çabalarda güzel destekler alırsınız. Benden söylemesi, iyi değerlendirin.
E, kaplan gözünün kanat enerjisini aldığımda e, kaplan gözü liderlik vasfıdır, İyi kararlar almakla ilgilidir. Bu kararları alırken e, kendinizi kapalı tuttuğunuz için bir konuda, bakın belki de e, yepyeni bir boyut kazanacaksınız bir konuda. Bakalım neyle ilgili konunuz? Büyücü kartı. Büyücü kartı şimdi birkaç anlamda işlenir. İyi taraflara hazırlanmak, iyi şansa hazırlanmak, bir nişana hazırlanmak, bir evliliğe hazırlanmakla ilgili de bazen bize bu kart böyle bir bilgi verse de iyi büyüler, olumlu büyüler, ilişkinin düzelmesi, e, hayrımıza gelişecek sihirli değnek dokunma etkisi dediğimiz de bir karttır aynı zamanda. Ee, ancak şu anki şu açılımımız ve taşların enerjisi ve kumun enerjisiyle birleştiği için söylediğim cümlelerin arkasından bu kart açıldığında anlamı şunu ifade ediyor. Ee, kendini negatif olan tüm düşüncelerinle olumsuz bir büyü içinde bıraktın. Olumsuz korkuların, kaygıların seni çok strese soktu. Sen çünkü birilerine E, maddi olarak belki destek oluyorsun, manevi olarak oluyorsun. Bir şeyleri sürekli yapıyorsun, yapıyorsun ve e, sorumluluk bilincin çok yüksek. Ancak e, onların hepsine bir şeyler yaparken sen kendinden çalıyorsun diyor. Bak bu duygun olabilir. E, hak etmediğin olumsuz karşılıklar olabilir. Şimdi bir karşılık görüyorsun ama olumsuzdur. E, bu da senin bütün uğrunu, şansını kaçırıyordur. O yüzden Aventur'un taşını burada kodladım ki bu şanssızlıklar bitsin. Size niyetli bir yudum su içeyim şifa niyetine. Bir başkalaşma süreci. Yani nasıl bir başkalaşma süreci var? Bakla, iki tane bakla var. İki tane sır dolu gibi ya da stres küpü gibi öfkeden, stresten, nefretten beslenen bir karakterin sizin enerjinizi emdiğini görüyorum. E, fakat göremediğiniz şey gerçek anlamda siz aslında e, huzur, uyum, e, rahatlık, konfor aradığınız bir döngüdesiniz. Ve bunun için tüm çabaları, gayretleri gösterebilecek yeteneklere ve vasfa sahipsiniz. E, ya da öyle olmak istiyorsunuz, değilsiniz. Bu sefer de karşı taraftan sanki bir şeyler beklemişsiniz ki değil, beklenti orada e, sizi yormuş ve zorlamış. E, bu kişi burada bir şeyin, böyle bir girdabın içerisinde. E, aranızda geçen olumsuzlukları unutamıyor olabilir, kızgınlıkları unutamıyor olabilir. Yani sanki bir anda sizi terk etme, boşanma, aldatma gibi işte ya da istememe gibi.
E, ya da iş yerinizde bu işten çıkartma ya da değiştirme gibi. Eşiniz ve ailesiyle ilgili ise işte onların hiç bitmek bilmeyen size karşı olan öfke ve talepleri olabilir. Yani buna benzer bir takım gelişmeler şu anki hayat enerjinizi yoran, zorlayan, kuşkulu bir hale getirecek. Bu gelen hal yorgunlukları, e, neydi o bir şarkı vardı biliyorsun. <laughs> Diva yorgun gibi, ondan sonra başlayacağız. E, şöyle böyle aman boş geçin. Boş geçin, boş verin de boş geçin. Çünkü para üçlüsü kartı var. Öyle bir şey yapacaksınız, öyle bir şey yapacaksınız ki bu yaptığınız şey sizin enerji alanınızı dönüştürecek. Hatta e, kendinizi hiç olmadığı kadar iyi hissetmeye, davranış olarak değiştirmeye başlayacaksınız. Sizdeki bakın bu değişim, yani yapacağınız evrenle anlaşma olur bu. Aman gidip şeytanla anlaşma yapmayın da. <laughs> Çünkü, çünkü e, burada para üçlüsü kartı ve büyücü kartı var. Olumsuz büyülerinden kurtulacaksın. Maddi manevi destekle hayatını güzelleştirecek gelişmelere kapı açacaksın. Üzerindeki büyüler kalkınca da diyebilir. Bu kart senin spesifiğine göre değişir. Ben kolektif bir açılım yapıyorum. Ya da e, maddi manevi konularında blokajlar var. Onlar senin bu olumlu negatif büyü sihircinin işi değil de olumlu büyülerle, evrensel enerjilerle değişir diyor. O zaman iki anlamda da güzel bir yanıt veriyor aslında. E, üçüncüsü de, üçüncü çıkan anlamda e, parasal konularınla ilgili. Örneğin hep kredilerinden red gelmiştir, limitlerin açılmamıştır, bankalarını kullanamamışsındır. Bir şeyler değişmeye başlayacak, gayret ve güzel gelişmeler olacaktır. Ee, uzun zamandır elde etmek istediklerim var. Bir konuda çok yorgunsun, o enerjin bana yansıyor. Aslında hepinizin şu anki gündem konusu parasal alan olabilir. Ee, paraya dayalı konulardaki şans bereket alanı ile ilintili. Ee, şöyle yapmanızı rica ediyorum. Ee, gerekirse yani günübirlik bir para kazancı kazanan kişiyseniz öyle de yapabilirsiniz. Ya da e, en baştan otuz tane bozuk paranızı hazırlayın. Bir tane kavanoz, kavanozun üzerine beş iki sıfır yedi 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 sekiz sekiz dokuz dokuz yazıyoruz. Hemen altına e, bolluk bereket içindeyim şükürler olsun yazıyoruz. E, daha sonrasında e, kavanozunuzun içerisine bir tutam defne yaprağı, e, rakamlar yazacaksınız. Örneğin defne yaprağımızın mesela üzerine diyelim on yazdım, beş yazdım, üç yazdım, iki bin yazdım, on bin yazdım, yüz euro yazdım, bin euro yazdım. Atıyorum hani siz ne yazıyorsanız onu o şekilde yazdınız. Defne yapraklarını en alta koyuyorsunuz, e, kumbaranızın en altına. Bu cam böyle fanus da olabilir. Kavanoz dediğim. E, Kapaklı olursa daha güzel olur. Çünkü onun bereket enerjisini dolduracağız içine. Hemen yanı sıra bir tutam ada çayı e, alacaksınız. E, onları da defne yapraklarının üzerine serpeceksiniz. E, gül kurusu, bir tutam da yanınızda gül kurusu olsun. Şimdi e, bozuk paralardan öncelikle hepsini e, o kavanozun içerisine her gün bir tane bir tane bir tane atacaksınız. Ya da mümkünse e, her gün o para, yani kazancınızın e, minik bir kısmını o kumbaranın içerisine atın, yapabildiğiniz kadarını. E, eğer hani serbest gelirli değilim ya da dar gelirliyim ya da elimde bu şekilde olmaz derseniz atıyorum otuz tane demir paranız olur, bozuk paranız da olabilir, e, kağıt paranız da olabilir. Hangisini isterseniz hepsi için geçerlidir. Her gün bir tane para atacaksınız otuz gün boyunca kumbaranızın içerisine. Bu bereket kumbaramız otuz gün sonrasında bir döviz alacaksınız ve cüzdanınızın bereket kısmının içerisine koyacaksınız. O kavanozun içerisine daha sonrasında e, sürekli para atacaksınız ve doldukça bir döviz daha yapıp onu biz cüzdanımızda paramızın mayası olarak hazırlayacağız. Dilek niyetlerimizin mayası olarak hazırlıyoruz. E, para mayalama. <laughs> Para mayalama yapıyoruz evet bu tarifte. Daha sonrasında e, içerisine gül e, kurularından koyuyoruz. Onların en üstüne ise e, bir tutam çörek otu atacağız. E, yine bu kavanozumuzun içerisine. Koyabildiğiniz kadar da bolca sitrin taşı ve pirit taşı koyuyoruz. Bunlar bizim bereket alanımızdaki mıknatıstır. Adeta para mıknatısı enerjisini yapar. Kendi adınızı, soyadınızı, anne adınızı yazıyorsunuz. E, bolluk bereket içerisindeyim, şükürler olsun yazıp onu da o kavanozun içerisine böyle rulo, hani ferman şeklinde böyle küçük rulo şeklinde saracaksınız. E, küçük bir iple ya da küçük bir lastik takıp o kumbaranın içerisine atıyorsunuz. Çubuk tarçınları böyle kırıp kırıp atacaksınız içerisine. Daha sonrasında e, bir demet üzerlik tütsüsü e, alıp tohumunu da yapabilirsiniz. Yani tavada yakarak da yapabilirsiniz ya da e, demet halinde olursa ben daha çok demet halinde kullanıyorum. Tüm dolap kapaklarının hepsini açıyorsunuz. E, o defne yapraklarının e, kavanozun içerisinde olduğu gibi kenarda ayrıyeten tütsüsünü de yapabilirsiniz. E, Yani hangisi varsa, ama ben genelde üzerlik tütsüsüyle tüm dolapların kapaklarını her taraflarını açarım. Komple bulunduğum alanın her, her birini tütsülerim. Daha sonrasında kavanozumuzu da tütsülüyoruz. Bolca içerisinde bu dumandan tutacağız. Üzerimize tutacağız. Sonra evi havalandıracağız. Kendimiz tuzlu suyla duş alacağız. Ve daha sonrasında yatağımızın başına ya da bazaysa içerisine e, yarı yarıya sirkeli E, su koyacağız. İçine bir tane demir para atacağız. E, ve o e, bir yemek kaşığı da e, onun içerisine kaya tuzu koyabilirsiniz. Kristal tuz koyabilirsiniz. Bu bolluk bereket enerji alanını çekmesi için sadece sirke de koyabilirsiniz, yarım bardak hangisi olursa. Metal para atıyoruz buharlanma yapıp azalmasın diye. Ee, orada birkaç gün dursun, enerji alanınızı yenilesin. İki günde bir değiştirin, yeni su yapın, yeni su yapın. Bu enerjiyle aktivasyonunuz güçlenecek. Mümkünse otuz gün e, gün aşırı dökülmek üzere mutfağınızın bir kenarında da sirkeli su yapıp dökün. Şimdi bunlar enerji alanınızı güçlendirecek. Bolluk berekete de uyumlandım şükürler olsun öyledir diye de yorumların altına yazın. Aynı enerjiyi birlikte yaşayalım. Çünkü bereket alanıyla ilgili olduğu zaman e, enerji alanı giderek güçlenmek ister. E, ve bu paralarımızı da koyduktan sonrasında e, bereket kavanozumuzun e, ara ara içine böyle bir alaçayı tutarak, yakarak buharına hemen kapağını kapatıp az da onların paramızın da tütsülenmesini sağlarsak bereket alanımız güçlenmiş olacak. Ee, bunu bu şekilde süreçlerde yaparsak aslında kazancımızın yüzde üçünü, yüzde beşini, yüzde onunu bu kavanoza attığımızda da e, her ay düzenli olarak da ekstra olarak zaten bu da bizim zor gün paramız diye yapmamalıyız. İptal iptal estağfurullah. Bunu yaptığımızda enerji alanımızda zor gün yaratıyoruz. Tam tersi bolluk bereket kavanozu ve paramın mayası diye koyduğunuzda göreceksiniz çok büyük farklar yaşayacaksınız. Çünkü selenit taşım gibi Necef taşım da birbirinin yanına geldi. Şansını diyor kişinin kendi duygu ve düşünceleri kapatıyor. E, ve kişi kendini e, darlanmış, sıkılmış hissediyor. Belki işinizi yapamıyorsunuz, başka meslek yapıyorsunuz. E, bunun getirmiş olduğu bazı sıkıntılar var. Fakat siz bir şeyi dersi tamamlayana kadar o devam ediyormuş. Benim kumumun içinde de böyle minik e, defne yaprakları vardır. E, o enerji alanını çünkü güçlendiriyor. Burada da görüyorum ki nazar var üzerinizde. Nazar içinde nazar duaları okuyabilirsiniz. Her gün gece yatmadan Felak, Nas, Ayetel Kürsü yedişer kere okuduktan sonra uyumayı seçebilirsiniz. Daha iyi gelecektir. Güne de daha güzel başlarsınız inşallah. Ee, şurada görüyorum. Ee, birinin duygu düşünce hastalığı sizi biraz mutsuz edecek. Biraz onun depresyonu, biraz duygularıyla ilgili ee, bir takım karmaşalarına maalesef ki siz de istemeden kapılıyorsunuz. Ama sizin burada yapmanız gereken bu kişiyi gerçek bir gözle uyarmak, gerçek bir sözle duygularınızı söylemek. Bu eşiniz olabilir, ailenizden birisi olabilir ya da en azından bir mesaj yazarak iletişimde e, bu farkındalığı açmak zorundasınız. Üstünü kapattığınız bir şeyler tekrardan size çünkü sorun olarak geri dönüşecek. Bakın yine para kralı kartımız ters ve değnek prensi kartı ters. E, bu aralar hayatınızda erkeklerle ilgili enerji alanınızda e, kendinizi e, erillerle ilgili mutsuz hissediyor olabilirsiniz. Belki siz de bir erilsiniz ya da eril enerjiniz güçlü çalışıyor. E, bu yüzden burada kendinizi sıkışmış, e, kendinizi mutsuz hissettiğiniz bir konu varsa burada kişileri kendinize rakipsel bir enerjide görmemenizi tavsiye ederim. E, çünkü onu gördükçe burada daha fazlasını maalesef ki yaşıyorsunuz. E, bir e, tane belki elinizden bir şey gitti. Onun yerine bakın ikisi iki tane bir şey gelecek ama hani gidenin yerini dolduracak türden bir şey diyebilirim. Sevineceğiniz bir gelişme. Ee, bir de böyle uzun vadeli bir ilişki ne evliliğe gidiyor ne başka yere gidiyor. Ee, yani burada bırakmanın kaygılarını çok yaşamışsınız. Ee, bununla ilgili burada mucizeler bekleyin. Yani bırakmanın mucizesini bekleyin. Bırakmış olmanın, gerçekten bırakabilmiş olmanın sizin hayatınıza vereceği inanılmaz güzel e, gelişmeler var. Fırsattan fırsat doğurmayı, yaratmayı öğrenmeniz için gelişmiş bu durum sizin karşınıza çıkmış. Ve sizin e, en çok da kendinizle ilintili olan bir e, korkunuz var. E, onu da içinizden artık hani söylemeseniz de zaten yaşadığınız şeyler e, dönemsel anlamda bunu fazlasıyla size yaratıyor. Çok yükler, çok sorumluluklar almak zorunda kalmışsınız. E, bırakın bir şey için e, belki birilerine sürekli bir şey yapıyorsunuz, bakımını üstlendiniz. Maddi anlamda değil de manevi anlamda sevginin, duyguların size iyi gelip gelmediğine bakmışsınız şu ara. Ee, bu maddi menfi çıkar ilişkilerle ilgili kendinizi çok yormayı bırakacaksınız bir konuda. Para şövalyesi kartı, maddiyatın hayatınızdaki yeri değişecek. Ee, belki gelir kapılarınız değişecek, gelir kapılarınız açılacak. Farklı bir e, gelir süreci seviyesi var. İlişki olarak da e, ummadığınız yerden farklı teklifler, e, farklı gelişmeler gelecek. Kendinizi şaşırtacağınız türden olacak bu durum. İlginç olanı ise kendinizi hayallerinizin daha ötesinde, yıkılan kule kartı, e, değişime sürükleyeceksiniz mecburen diyor. Şimdi çok tutuyor olabilirsin gitmesi gereken bir ilişkiyi. Bak burada diyor bir yıkım, bir felaket, bir e, hani canını kurtarırcasına artık herkesin böyle bir kaçış enerjisinde olduğunu gösteriyor. Bir şeyler mecburi bir e, problemi çözememekle beraber gelişmiş. E, işi şansa bırakmak istemiyor karşı taraf ama bakın kadın hala oradan bir hani e, tutar yolu var mı diye bakarken e, diğerini daha böyle bir gayretsiz, e, daha bir e, kendisine bile yetecek enerjisi olmadığını e, gösteren bir detay. E, bunun arkasında birilerine fırsat vermek istemiyorsunuz. Mutlu olmasını istediğiniz için orada kalıp direniyorsunuz, düzeniniz bozulmasın diye. Ancak e, bu düzenin içerisinde zaten bozulmuş bir şey var. Onu fark etmediğiniz için E, bu konular burada tamamen sizin yönetiminizden, artık imkanlarınız dahilinden çıkmış durumda. E, Kupa beşlisi kartı e, yine olumlu bir de dönüş alacaksınız. Olumlu bir değişim gelecek size diyor. Yani bu hani bunların hepsi boşa mı gidiyor, ben boşa mı yoruluyorum dediğiniz bir şeyde hayır, yorulmayacaksınız. Ama sorunlar tabii ki bir süredir var. E, ve kılıç onlusu kartı size aynı yerden yaralayan bir düşmanın tekrar yeniden aynı gelişmeleri yaratmasından kaynaklı bir takım üzüntüler e, söz konusu olsa da diyor değnek prensi kartı e, artık diyor bunlara karşı bakış açını değiştirdiğin için senin daha farklı yaşayacağın bir gelişme var. E, kendine özgü bazı belki zorlukları e, göğüslemek istiyorsun bir davranışla. E, bu, bu konudan sonrasında karşı tarafta olumlu ve hayırlı bir düşünce süreci yaratmış olacaksın. Demek ki bak bir şeyler boşa gitmiyor burada. Yani sevgiye kulak verildiğinde ya da gerçekten de değer verene, iyi kötü günde yanında olana bakıldığında bu kişi de sonradan sizin kıymetinizi evet çok çok iyi bilecek. Çünkü e, hani derler ya, annesi babası yapmamış sizin yaptığınızı e, göstermemiş o ilgiyi, o sevgiyi, o desteği, maddi manevi arkasında olmayı. Bu yüzden tabii ki kıymetiniz bilinecek de hani siz orada olur musunuz onu bilmeyiz. E, çünkü şu anki zorlukları fazlasıyla ziyadesiyle var ve bu kabul edilememe hali maalesef ki işi daha fazla e, yormuş zaten. Zor bir süreçten geçmişsiniz. Şimdi e, şans sizden yana olacak. Ben severim. Kupa dokuzlusu kartı iyidir. Yani e, dokuz gün içerisinde şans yıldızınız artacak. Şansınızla ilgili gelişmelerle ilgili e, bu açılan gelişmelerde e, pozitif duruş, olumlamalar, Esma-ül Hüsnalar, mantralar, inancınız gereği her neyse hepsini aynı anda yapabilirsiniz. Hepsi çünkü frekansı değiştirecek, dönüştürecek türden olacaktır. Ee, o kilitli kapılar açılsın diye bin adet e, Fettah ya Fettah ya Fettah diye de e, dileğiniz, niyetiniz gerçekleşene kadar devam edebilirsiniz. Ee, burada kısasa kısas dediği birinin yapacağı ufak böyle bir misilleme size biraz bir e, huzursuzluk getirebilir. E, bu sinsi kişiyi böyle hanenize, ailenize sokup sokmamakta e, iyi karar verin derim. Çünkü para ası kartı e, bazı şeyleri maddi çıkarları için yaptığından kaynaklı e, arsızlık yapıyor. E, parasal kaynaklarınız olabilir, bu sevgi kaynağınız olabilir, iş kaynağınız olabilir, sizi rahatsız eden bir şeylerin kullanılması olabilir. Yani Boyun eğmek istemeyeceksiniz, boyun büken olmak istemeyeceksiniz. E, fakat sizi böyle ufak bir oyuna getirip orada bir isyan hani durumu yaptırıp onun arkasından parasal alanda size sıkıntı getirmeye çalışacaklar. Siz bu konuda e, daha uyanık olun, kendinize odaklanın. Yani yatırımı kendinizde yapın, kendinizi geliştirmeye, değiştirmeye, yenilemeye, kendinizle ilgili yeni sizi ortaya çıkartmaya yapın. Çünkü e, içteki değişimi gerçekten sağlamadığınızda dıştaki değişim oradaki etkiyi çok desteklemiyor. Hem içteki fikirleriniz güçlensin, yaklaşımlarınız değişsin. E, bu e, sizi şu anda daha farklı, daha çekici, daha cazibeli gösterecek olandır, emin olabilirsiniz. Ve ermiş kartı. E, yani dileğiniz bir yerden sonrasında gerçek oluyor, evet. Ama o zamanda da sizin düşünceleriniz değişmiş olacak. Duygularınız değişmiş olacak. Her şeyi kendi başına yapmayı denemek yerine başkalarından ve benden yardım iste diyor Yeşil Tara. İşte bu enerjiden sonrasında başka ne denilir bilmiyorum. E, tabii ki e, kumun enerjisi yetti, tarotun enerjisi yetti. Kahve falımızı da e, bir sonraki videoda yapalım bakalım belki. E, orada bakarız. Güzel bir enerji açılımı oldu bence. E, çünkü hem hislerimizden hem de gelecekle ilgili duygularımızdan yine bizi sorumlu tutan gelişmeler var şu anda. E, hepsi de bu dönemi bir tatlı maraton olarak gör diyor. Seni koşturan ama seni değişime sürükleyen tarzdan bir şey bu. E, yenilenmen, yenilik, yenilik içerisinde olman, yeniliklere açık olman konusunda destekleyici bir e, açılımdı bu. Hem Remil'in enerjisinde hem Tarot'un enerjisinde aynı anda bunlara göz attık. E, bu arada e, sanırım son on yedi ya da yirmi üç kişi kadar tekrar e, kartlı e, kahve, tarot, su falı gibi, katina gibi sekiz farklı bakımın bir arada olduğu yorumculuk eğitimi tekrardan ya yirmi yedi kişiye kadar da bir alım olacak diye tekrardan biliyorum. Ee, onun için de bana yine Gmail'den ulaşabilirsiniz. Ee, eğitim alacak yeni gruplara katılmak isterseniz dersler bizde e, kayıtlı olarak e, veriliyor. Size özel bir YouTube linki oluşturuluyor. Oradan derslerinizi istediğiniz zaman izleyebiliyorsunuz. Açılımları, kartların anlamlarını, nasıl yorum yapılır tekniklerini öğrendiğiniz, benim tarzımla, benim tekniklerimle Bu derinlemesine analiz yapabileceğiniz, kendinize ya da çevrenize ya da hayatınızda bunu iş meslek olarak da yapabilirsiniz ya da kendinize de açılımlar yapmak için eğitimlerime yine tekrardan start verdik. sekiz tane yorumun, bakımın, fal türünün bir arada eğitim videolarına ulaşmak. Siz de kaydınızı yaptırmak isterseniz bana Gmail'den ulaşabilirsiniz. Bununla birlikte bunun E-Devlet üzerinden ya da apostilde kayıtlarını yaptırdığımızda e, uluslararası geçerli uzmanlık belgesini de alabiliyorsunuz ekstra isteyenler. E, sadece öğrenmek istiyorum kendim için diyenler de öğrenebilir ya da ekstra ücretle E-Devlet kayıtlı uzmanlık belgesi uluslararası geçerli e, bu konudaki eğitimimize katılmak isterseniz. Dilediğiniz zaman videolara erişim, dilediğiniz zaman başlatıp durdurma, tekrar etme, geriye dönme, istediğiniz şekilde yapabileceğiniz şekilde videolar kayıtlı olduğu için öğrenmeniz de kolaylaşıyor. E, tüm teknikler ve detaylar bu videoların içerisinde yer alacak. İnşallah sizinle de yolumuz orada kesişmiş olur. Ee, çok çok da güzelliklere vesile olsun. Kupa dokuzlusu kartı kartını beğenirim. Kişide şansın genişleme dönemidir. Kişi şansı fark ettiğinde, maddi manevi hayatı ile ilgili yenilikler yapmak istediğinde de destekleyici bir karttır. Ayrıca şansınızın yavaş yavaş bu tıpkı güneş açılımında yaptığım gibi dönüşüdür. Neden son iki üç videodur güneş açılımı yapıyorum? Eril dengeler, eril enerjiler ve eril dişil enerjinin her kişinin içindeki dengesi önemlidir. Burada ruhsal ve büyüme ve dönüşme süreçlerimiz çok önemli bu döngüde. Bu yüzden bu açılımın enerjisi de güneş açılımı oldu. Güzellikler kalbinizce olsun, enerjiniz daim olsun. İyi ki varsınız. Kanalıma lütfen abone değilseniz abone olun. Videolarıma beğeni yapın diye ricada bulunmak istiyorum. Yeni canlar, kanalıma yeni görenler için, daim olanlarla daha da giderek büyüyen bir aile olduğumuz için, siz de burada olduğunuz için çok mutluyum. En güzele emanet olun, en güzel olan sizin olsun. Hoşça kalın.